E, yeni mahalle meclislerinde kullanılan yönergeyi temel alarak bir e, şey yaptık, e, yönerge hazırladık. Mart ayında e, mail grubunda paylaştık. E, ve şimdi elimizde bir taslak şeyimiz var, yönergemiz var. E, ve genel olarak da bunu artık bir gerçekten bir meclise dönüştürelim. Kent konseyiyle ilişkisi olur. E, şeyle, e, belediyeyle daha e, etkili bir ismi olur. Daha iyi görüşmeler yapılabilir diye düşündük. Önümüzde çünkü bir sürü sorun var. E, mesela geçenlerde bir e, planlarla ilgili bir toplantı.
Özgür iradesiyle demokratik ve bağımsız bir şekilde belirleyeceği birlikte yaşama ve nasıl yaşamak istiyorsa geleceğini ona göre tasarlama hakkını kullanabilmek, yönetime katılmak, mahalleyi ve mahalleliyi ilgilendiren
Verilecek her kararlar bu önergenin ışığında olacak. Dolayısıyla bu önergeyi bilmek, tartışmak hepimiz
Tanır. Ama tabii ki biz mahalle olarak tabii ki İstanbul muhtarları, İstanbul'daki sorunlarımız sizler gibi değerli, çok kültürlü insanlarımızın da bizlere beraber güçlü e, arkadaşımın söylediği gibi.
E, şey yani e, ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Biz bütün bunlara bir el atalım, iki bu sorunları bir şekilde ortaklaşa paylaşabileceğimiz ve yukarı...
Yolda düzelire çok katılıyorum. Çok sevdim düzülür, dizilir, düzelir. Hepsi uyar, hepsi uyar. Ben buna çok katılıyorum ama önce seçim yapılması lazım.
Var. O grup kendi gidiyor, kendi yapıyor. Böyle bir şey olamaz. Baş, yani başarılı olamaz. Eğer başarı istiyorsanız halkla bağ kurun. İş halk yok burada. Yani buranın kışlıkçısı yok. İşte Fatma var, muhtar var, ben varım, kız var.
Hepimiz
Hayır, o zaman ben buradayım. O zaman ben.
Ee, sadece WhatsApp yöneticisiyim. Yani afet konusunda spesifik olarak fikirleriniz varsa katılmak istiyorsanız meclis grubuna afet yazıp yollayın. Ben oradan eleyip afet grubuna ekleyeceğim.